Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün akşam Roblox ile gelen bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayınız. Şimdi hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bu haberlerin içinde kurallar vardı. Roblox'ta ne olacak? İşte bu olacak. İşte sizlere şimdi kuralları anlatayım. Arkadaşlar öncelikle Roblox'ta küfür yasak. Yani küfür yasaklanacak. İkinci kuralımız ise artı 18 olmayacak arkadaşlar. İşte onlar falan olmayacak. Diğer kurallar ise şimdi hemen size söyleyeceğim. Üçüncü şeyimize geçmeden önce, üçüncü kuralımıza geçmeden önce yani Roblox'un tüm kurallara uyması gerekecek. Zaten uymazsa işte uymayanlar banlanır. Bu bilginize yani. Uymayanlar banlanacak. Zaten Roblox Türkiye'de açılmazsa Roblox bir 1 milyon 2 milyon dolar zarara girebilir yani arkadaşlar. Abartmadıysam. Öyle olacak. Şimdi diğer bilgilere hemen geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü kuralımız ise oyundaki tüm bayraklar kalkacak. Ben de ne kadar saçma olduğunu biliyorum ama sonradan düşündüm. Bence bu biraz güzel olmuş yani. Bir de hani bazı çocuklar işte mikrofonda küfür ediyor falan, işte söylemiştim ama şu anda söylemiyorum. Neyse şimdi öbür bir bilgimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer kuralımız ise ben duyduğumda gerçekten şoka girdim yani. Çok saçma bir kural. Şimdi hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Oyunda dip dibe gelmek yasak. Ya şaka mı ya bu? Nasıl olabilir ki? Gerçekten yalan mı, yalan bir haber mi? Gerçek bir haber mi? Hiçbir bilgimiz yok ama haberler bu şekilde. Gerçekten saçmalık. Dip dibe gelmemek ne ya? Ben Roblox'ta, Pet Simulator, Murder Mystery gibi şeylerde, o tarz oyunlarda mesela ben arkadaşımla konuşurken yan yana gelemeyecek miyim? Yani konuşamayacak mıyım? Çok saçma oldu. Yani evet arkadaşlar, yani bu kadar saçma bir kural çok içime sinmedi yani. Kurallar da bu kadardı. Tüm Türkiye ve Roblox bu kuralı onayladı. Roblox'un açılacağı bekleniyor. Umarım açılır. Mesela size bir örnek vereyim bu kuralla ilgili. Umarım yalandır, umarım gerçekte değildir. Bu kuralla ilgili size bir örnek vereyim. Mesela ben Pet Simulator videoları çekiyorum. Ara sıra farklı videolar çekiyorum ben. Fazla fazla Pet Simulator çekiyorum. İşte mesela Pet Simulator 99'da pet topluyorsun falan, egg açıyorsun falan, AFK bırakıyorsun falan. Mesela bir tane adam hep, mesela hep demeyeyim de bir tane adam geldi, Yanınıza 10 dakika AFK kaldı. Ben niye ban yiyeyim? Sonuçta o yapan o değil mi? Ben değilim. Ben sonuçta AFK'yım. Onun ban yemesi lazımken biz ban yiyormuşuz. Gerçekten umarım bu kural yalandır arkadaşlar. İnşallah da yalandır. İnşallah da gerçek değildir. Şimdi arkadaşlar kurallarımız bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayınız. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, videomu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayınız. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.